Dostlar, herkese selam. Şu anda kullandığım araba yeni Hyundai Kona. Bir kere bu araba bambaşka bir tasarıma sahip. Yani dün mesela sosyal medya hesaplarımda karizma diye yazdım. Bunun neresi karizma falan diyenler olmuş arkadaşlar. Yani bu araba park halinde dururken 10 kişiden en az 7 tanesi durup arabaya bakıyor. Bazısı bu ne falan gibi bakıyor olabilir ama yani konuştuklarım arasından baktığım zaman arabayı görenler bu tasarımı seviyor. Çünkü şeyi özlemişler, yani bütün otomobil tasarımlarının aynı olduğu günümüzde farklı tasarım özelliklerini özlemişler. Bunu dile getirenler de var. Mesela benzinciye girdim benzin almak için. O sırada çok sohbet ettik insanlarla. Farklı olması, o farklı bakışlara sahip olması insanlar için çekici geliyor. Bu araba ne? Yeni Hyundai Kona söylediğim gibi 1 litre turbo makineyle teste geldi. 120 beygir güç, 200 Nm tork üretiyor. Yani 1 litre olduğu için evet, hani çok yüklü kullanımlarda, rampa çıkışlarda sıkıntı yaşatabilir. Ya bana yaşattı mı? Yaşatmadı. Çünkü biz 3 kişilik bir aileyiz. Son derece rahat bir şekilde kullandım. Kuzey Marmara Otoyolu'nda da gereken hız limitine çok rahat bir şekilde çıktı ve istediğim ataklığı sergiledi. Bu sırada mesela 140'la giderken genel olarak sessizliği de oldukça başarılıydı. 1 litre makina günümüzün artık en önemli gerçeklerinden bir tanesi. Bu tip bir motorla araç satın alacaksanız yeni Hyundai Kona'da kullanılan ünite son derece iyi bir şekilde görevini yerine getiriyor. Bu araçla ilgili bahsetmek istediğim şeylerden bir tanesi şu. Tasarımdan söz ettim, hani dikkat çekici falan diye. Çok farklı. Yani zaten siz de görüyorsunuzdur, gösteriyorum. Son derece farklı görünen, farklı bir araç arayanlara hitap ediyor. Küçük sınıf bir SUV model diyoruz ama çok artık yenilenmiş haliyle küçük sınıfta yer alan bir araba değil. Yani ben bunun kadar geniş yaşam alanı sunamayan daha doğrusu özür dilerim, kompakt SUV modeller gördüm. Onun için Hyundai Kona ya bir şöyle söyleyeyim B+ bir SUV araba olmuş. Yani sunduğu yaşam alanı genişliği aracın boyutlarıyla B+ C'ye doğru uzanan bir SUV model olmuş. Bu arabanın yaşam alanındayken camların son derece iyi konumlandırılması, bana hitap eden renklerin seçilmesiyle kendimi oldukça ferah bir kabinde hissettim.
Sunulan diz, baş, omuz mesafesi, arkadaki yaşam alanı gibi konularda da sıkıntı yaşamadım. Bagaj hacmi beklediğimi tam olarak yerine getirdi. Araç içinde sunulan eşya gözlerinin sayısı oldukça iyi. Yani gerçekten bir su şişesinin sığabileceği kapı içi cepler var. Torpidonun üstünde ekstra bir alan ortaya çıkartılmış. Bu sayede de farklı bir kullanım alanı elde edilmiş. Bardaklıklar ve orta konsolun olduğu bölümde gördüklerimin arasında en iyilerden bir tanesi var. Ya bardak yerleri falan çok net bir şekilde belli. Ekran özelliklerine baktığım zaman yekpare bir ekran kullanıldığını görüyorum. Bu ekranın malzeme kalitesi, görüntü kalitesi, kullanışlılığı oldukça üst seviyede. Çok rahat bir şekilde premium arabalara kafa tutabilecek. Direksiyon simidinin tasarımı, elime oturuş şekli falan, bunları da beğendim. Direksiyon sistemi biraz hafif. Yani sporta aldım mesela öyle kullanayım diye. Beklediğimden biraz daha hafif. Yani bunu bilmeniz gerekiyor. Ben biraz daha böyle tatlı sert yönlendirme sistemlerini seviyorum. Bunda biraz hafif geldi bana. Bunu bilmenizi istedim. Süspansiyon sistemi sert darbe geçişlerinde bile oldukça başarılı. Bu sırada yaşam alanına yansıyan gürültü biraz fazla ama onu da çok fazla aldırış etmiyorsunuz. Çünkü süspansiyon sistemi iyi çalışıyor. Kullanışlılık, kumanda elemanlarının yerleşimi gibi konularda da sıkıntı yok. Sürüş özellikleri açısından ben mesela her zaman test ettiğim virajlı yola gittim. Bu arabayı test ettim. Benim beklentilerimi rahat bir şekilde karşılayan bir performans ortaya koydu. Yeni Hyundai Kona geldi. Hayırlı olsun. Bu düzenekle, yani işte 1 litre motor, DCT otomatik şanzıman bu arada iyi çalışıyor ama ya kumanda tasarımını sevmedim. Çok zor kullanıyorum. Bir kere göremiyorum. Hani göremediğim için de biraz zorlanıyorum ama vites değişimlerini de zor bir şekilde yaptım. DCT iyi, yani çalışma karakteri iyi ama kumandası biraz zorlayıcı. İşte 1 litre turbo makine, DCT otomatik şanzımanla yeni Hyundai Kona'nın fiyatı 1.650 falan gibi bir şey. Bu fiyatları telaffuz ettiğime hala inanamıyorum ama arabaların geldiği fiyatlar bu seviyede. Güvenlik yardımcıları, teknolojik özellikleri çok yüksek olan bir araba ve 1.650.000 lira. Yani küçük SUV sınıfında ulaştığımız fiyat seviyeleri bu. Bugün bahsedeceğim bir başka konu şu.
Kur, enflasyon, ÖTV, KDV derken artık karşılarına nakit ihtiyacı çıkmaya başladı. Yani ne demek istiyorum? Kur yükselebilir. ÖTV kur yükseldiği zaman zaten otomatik yükseliyor. Aynı şekilde KDV'de. Enflasyon tahminlerine baktığımız zaman yıl sonu için yükselerek devam ediyor. Yani araba fiyatlarının artacağı kesin görünüyor. ÖTV oranlarında bir değişiklik yapılır mı yapılmaz mı bilmiyorum ama şu an için gündemde olduğunu düşünmüyorum. Yani kurdaki ufak bir oynamayla araba fiyatları yükselebilir. ÖTV değişimi olursa yükselebilir. Yani arabaların fiyatlarının yükseleceği en azından enflasyonla kesin gibi görünüyor. Peki karşılarındaki nakit ihtiyacı ne? Biliyorsunuz krediler neredeyse kapatılmış durumda. Sadece üretim için kredi dönemine geçtik. Yani tüketim için kredi kullanımı çok mümkün olmayacak gibi görünüyor. En azından belli bir süre. Bu nedenle de insanların borçlarını ödemek için, işte hayatlarını devam ettirmek için bir nakit ihtiyacı konusu gündeme gelecek gibi görünüyor. Nakit ihtiyacı olduğunda işte 2 milyon lira olan bir arabayı biraz uygun bir fiyata satarlar mı tam emin değilim. Ama piyasada bu tip bir beklenti oluşmaya başladı. Araba fiyatları bahsettiğim şeylerden dolayı yükselecek ama biliyorsunuz ulaştıkları fiyatlar nedeniyle müşteri bulunması da zorlaştı. Yani nakit ihtiyacıyla ikinci el pazarında biraz daha uygun fiyatlı arabaları görebileceğiz gibi bir şeyler karşımıza çıkmaya başladı. Tam emin değilim. Bu dönemde geçiş süreçlerinde bir şeyden emin olmak çok mümkün değil. Yani biliyorsunuz işte orta vadeli program açıklanacak. Vergi sisteminde bir değişiklik yapılıp yapılmayacağı belli olacak vesaire vesaire. Çok kesin konuşulmaz ama nakit ihtiyacı ve otomobil satın alabilecek güçteki müşteri sayısının azalmasıyla ikinci el pazarında biraz daha uygun fiyatlı araba modelleri görebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.